Risale-i Nur eserleri dedim ya, cevap verir. Bugünün asli insanlarına. Bak bir gün bir gün öğretmenin birisi çocuklara ne diyor? Küçük çocuklar daha, ilkokul talebeleri. Çocuklar diyor, beni görüyor musunuz? E görüyoruz öğretmenim. Varım ki görüyorsunuz diyor. Allah'ı görüyor musunuz? Görmüyoruz diyor ki. Haşa yok ki görmüyorsunuz diyor. E çocuklar ufak düşünmüş kalmış. Oradan bu Risale-i Nur okuyan bir kardeşim çocuğunun biri parmak kaldırıyor. Ne o diyor? Hocam bir dakika bir şey söyleyeceğim. Buyurun diyor. Geç diyor. Geçiyor hocanın yanına. Hoca böyle öğretmen yanına dinle diyor. Konuş diyor. Çocuklar diyor şimdi. Öğretmenimi görüyor musunuz? E görüyoruz. Var ki görüyorsunuz diyor. Öğretmenimin aklını görüyor musunuz? <laughs> Görmüyoruz. Yok ki görmüyorsunuz. Deli bu. Ya, görünmeyen şey yoksa bu deli. <laughs> Bu sefer çocukları dinliyor. Bak çocuklar, her şey bu gözle görülmez diyor. Bazı şey burunla görülür. Allah Allah, burunla ne görülür? Bak şimdi adam afallayacak birden. Bazı şey kulakla görülür, bazı şey ağızla görülür deyince çok daha dinliyor. Şimdi annen diyor sana çağırdı, Mehmet gel çocuğum buraya, çağırdı. Bak bakalım Mehmet şu yemeğin tuzu var mı dedi. Gözünü ne kadar açarsan aç yemeğin tuzunu göremezsin diyor. Ne yapacaksın? Bir kaşığı alacaksın, şıp şıp edeceksin. Var veyahut yok. Onu bak ağız gördü, dil gördü. Bir telefon geldi, alo, teyzem. Teyzen gördü mü? Görmedi. Ama sesinden teyzen olduğunu kulak gördü. Şu çiçekte koku var mı dedi. Nereye bakarsan bak göremezsin. Getireceğim burnuna böyle. Var veyahut yok. Bak onu burun gördü. Aynen onun gibi nasıl bu okuduğumuz okula yapan bir usta olduğu gibi bu kainata yapan da bir usta vardır. O da Allah'tır diyor. Çocuklar hepsi tatmin oldu. Öğretmen gazık gibi dinledik kaldı.